Arkadaşlar merhaba. Bugün size SCART videosu çekeceğim. SCART nedir? Ne işe yarar? Yani bu aparatı aslında. Aparatını anlatacağım SCART'ın. SCART dediğimiz şey basit bir şey ama bunu anlatmakta gerek duyuyorum. Çünkü bunların kullanım şekilleri ve amaçları değişebiliyor. Bu ürünü kısaca size tanıtayım. Bu ürünümüz SCART'ın, yani audio video kablosunu SCART olarak kullanmamızı sağlıyor. Şu şekilde. Yani elinizde komponentte kullanılmıyor. Yani beşli girişte kullanılmaz. Bunu da belirteyim. Audio video kablolarını SCART'a çevirip televizyona bağlamamızı sağlıyor. Bir de şöyle bir ekstra bilgi vereyim. Bunun uydudan SCART çıkışı vardır uydularda. Veya D V D player'larda SCART çıkışı vardır. Bunu o tarafa takıp buradan kablo ile televizyona götüremezsiniz. Yani bu SCART in girişidir. Out girişi değildir. Yani çıkış değildir. SCART'taki çıkış görüntüsünü alıp başka girişe transfere yaramaz. Bunu da belirteyim. Çünkü bu in içindir. In out özellikli olanlar da burada düğme bulunur. In out diye yazar. Yani burada daha çok tel vardır SCART kısmında. Onu da belirteyim. Çünkü bu şu kısım ve şu kısım, şu gördüğünüz iki kısım. Bu taraf video, bu taraf audio ses aktarımı içindir. Yani out özel, yani out özelliği görür. Diğer cihazdan gelen görüntüyü televizyona aktarır. Şu boş kalan kısımdaki telleri de anlatırsak orada da in kısmı olur. Yani başka cihazdaki görüntüyü televizyona aktarmamızı sağlar. Yani bu SCART'ımız standart SCART. Yani televizyona takılan SCART. D V D player ve V C D player'ın arka kısmına takılıp televizyona görüntü aktarmamızı sağlamaz. Tam tersine D V D player'daki görüntüyü televizyona bu SCART takarak aktarabiliriz. Biraz fıkra gibi oldu. Onu da belirteyim size. Anlamanız için o yüzden tekrarlıyorum. Yanlış anlaşılmasın diye. Bu özellik olarak dediğim gibi televizyona takılan SCART'ın kısmıdır. Aparattır. Elinizde audio video kablosu var ama televizyonda audio video girişi yoksa şu aparatı al-, alarak SCART kısmına televizyonu takabilirsiniz. Bunu bu şekilde kullanım amacı vardır. Arka görünüşü bu şekilde, ön görünüşü bu şekildedir bu SCART'ımızın. Bunu tanıtmak gereği bu yüzden duydum. Çünkü şöyle bir deneme yapmıştım ben kendimce. Elimde bir adet uydu vardı. Bu uyduda çıkış vardı. SCART çıkışı arkasında SCART çıkışından audio video televizyonu görüntü vermek için denedim. Görüntü ve ses gitmedi. Yani bu ürünler out özelliğine sahip değil, in özelliğine sahip. Yani görüntüyü alıp başka cihaza transfere yarıyor. Başka cihazdaki görüntüyü alıp kabloyla transfer etmemize yaramıyor. Onun için bu videoyu çektim. Ürün alırken dikkat etmemiz için. Bunların düğmeli olanları in out özellikle. Yani hem giriş hem çıkış görevi görenler daha iyi.
Neden iyi? Çünkü bazen D V D player'daki görüntüyü SCART'la alıp audio video olarak vermek istediğimizde bu kullanılmıyor. Ama audio video görüntüsünü alırsak SCART olarak bu ürün kullanılabiliyor. Bunu da belirteyim size. Bu videoyu çekme amacım zaten buydu. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Arkasında SCART çıkışından audio video televizyonu görüntü vermek için denedim. Görüntü ve ses gitmedi. Yani bu ürünler out özelliğine sahip değil, in özelliğine sahip. Yani görüntüyü alıp başka cihaza transfere yarıyor. Başka cihazdaki görüntüyü alıp kabloyla transfer etmemize yaramıyor. Onun için bu videoyu çektim. Ürün alırken dikkat etmemiz için. Bunların düğmeli olanları in out özellikle. Yani hem giriş hem çıkış görevi görenler daha iyi. Neden iyi? Çünkü bazen D V D player'daki görüntüyü SCART'la alıp audio video olarak vermek istediğimizde bu kullanılmıyor. Ama audio video görüntüsünü alırsak SCART olarak bu ürün kullanılabiliyor. Bunu da belirteyim size. Bu videoyu çekme amacım zaten buydu. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.